Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
Kambersiz düğün, müziksiz dizi olmaz. Dizi TV her hafta sizleri dizilerin çok sevilen şarkı ve klipleriyle buluşturacak. Müzik dünyasındaki yolumuz ilk hafta Kapalı Çarşı'ya düştü.
Yarın 14 Şubat Sevgililer Günü. Sevgilisi olanlara kutlu olsun, sevgilisi olmayanlara hayırlara vesile olsun diyor. Dizi TV'nin klip köşesini yanık bir aşk türküsüne ayırıyoruz. İşte televizyonda yayınlandıktan sonra internete düşen ve burada da izlenme rekorları kıran bir klip. Kapalı Çarşı'dan Mahmut söylüyor. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Gitar mı?
Yok, bağlama.
Ne? Ağlama mı?
Bağlama, bağlama.
Azıcık çalabilirsin belki.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Evet sevgili seyirciler, Dizi TV böyle bir program işte. Dizi TV'de diziler gibi anlatılmaz yaşanır. Umarım siz de bizlerle güzel ve neşeli dakikalar yaşamışsınızdır. Diziniz nasıl olursa olsun programınız Dizi TV olsun. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
Dizilerde ne varsa Dizi TV'de.
Sana verdiğim sözü tutamadım Çiçek.
Hangi sözü?
Berdel. Bu töreyi aşacağız demiştim ama hala nikahımdasın.
Aşk ve Ceza setindeki yolculuğumuz sürüyor. Diziyle ilgili açıklamaları kaçırmayın.
Nasıl?
Vallahi süper.
Bence de.
Hayırdır? Panayır mı kurdunuz şirkette? Maşallah.
Ürünlerimizi adam ettik dayı. Artık kendimiz de bunlardan yiyebileceğiz.
Yemiyor muyduk?
Vallahi hiç görmedim bizimkileri yerken.
Buyurmaz mısınız?
Şu anda Aşk ve Ceza'nın setindeyiz. Çekimler devam ediyor. Ben içeride hazırlık odasında Murat Yıldırım'ı gördüm ve kendisi müsaitse bir soru sormak istiyorum. Kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Müsait misiniz? Size bir soruluk misafirliğe geldik.
Müsaitim, müsait. Buyurun efendim.
Dışarıda çekimler devam ediyor. Çok yoğun bir tempo. Biliyorum ki bir haftalık süreçte 90 dakikaya yakın bir dizi çıkarmaya çalışıyorsunuz ve çok farklı mekanlar. Nasıl gidiyor çalışmalar? Yoğun musunuz?
Şimdi biz farklı mekanları Van, Bodrum, İstanbul bizim üç ayaktı.
Üç ayak.
Van'ı ve Bodrum'u daha önce hallettik. İlk onları çektik. Daha sonra İstanbul'a geldik. İstanbul sahnelerine öyle başladık. Tabii yoğun oluyor. Haftanın 6 günü çekim oluyor. 90 dakika yetiştirmek kolay bir şey değil. Hani bu artık çok söylenmeye başladı ama bu artık bir sektör haline gelirse herkes rahat edecek. İnanın oyuncusundan şeyine kadar ama bizim setimizde böyle sorunlar yok.
Dayı çalışıyorduk.
Tamam. Ben de çalışmaya geldim zaten. Muhasebeye uğradım. Oradan geliyorum. Muhasebeciye dedim ki, oğlum çıkar şu evrakları. Bir bak bakalım, ben bu şirkette ortak mıyım yoksa boş boş dolaşan bir adam mıyım? Ortaksın dedi. Vallahi evrakta öyle yazıyormuş. O zaman niye bana bir şey soran yok diye sana geldim. Benim de fikrimi alacak mısın?
İyi o zaman. Hemen soruma cevap ver dayı. Reklam kampanyası için 2 milyon dolar ayırsak yeter mi?
Ne dedin, ne dedin?
Siz galiba bu yeni mi başladınız ha?
Yeni başlıyoruz, evet, cumartesi.
Evet, hayırlı olsun.
Bugün yayın günümüz. Çok, evet, ilk sizin sete geldik.
İlk bizim sete mi geldiniz? O zaman size bir kahve yapalım <laughs> arkadaşlar.
Bize kahve. 40 yıl hatırı varmış, öyle derler.
Aşk ve Ceza daha ilk bölümünde günün en çok izlenen dizisi olunca setteki neşe de katlanarak artmış tabii.
Takip edebilirsiniz.